Efendim, kaldıkları yerin adresini bulduk.
Neredeler?
Birkaç saat uzaklıkta, Ava yakınında bir köy. Adamlar emrinize hazır. Siz de mi geliyorsunuz?
Başka bir ihtimal mi var?
Ama inceleme?
Nihan'ı o herifin yanından ellerimle alacağım. Adamlara söyle hepsi dolu olsun.
Emredersiniz.
Nasıl ya? Ya nasıl olur bu şimdi? Ya Emir'dense? Emir öldü.
Zeynep kardeş. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Ne yapacağım?
Ne zaman gelecek bu denetçiler?
İşleri ne zaman biterse o zaman gidecekler. Onlar gidene kadar bize çıkış yok. Yani hapis gibi bir şey.
Şirketin dosyalarını inceliyorlar. Kozcuoğlu Holding, benim özel evraklarımı incelemiyorlar.
Ama Kozcuoğlu demek siz demeksiniz, Emir Bey demek.
Şirket işlerinden anlamadığın çok açık.
Aman gerek yok, anlayanlar var nasıl olsa. Gerçekten Emir Bey nerede?
Gel, gel.
Galip Bey, Emir Bey istiyorlar efendim.
Ya, onlar da merak etti, görüyor musunuz?
Odasında değil mi?
Odasında yok.
Tamam, ben birazdan geleceğim.
Aradığınız kişiye şu anda...
Babam ararsa...
Aç. Buyurun Galip Bey.
Emir nerede?
Ben şirket dışındayım efendim, haberim yok.
Bak o yanındaki patronuna söyle, derhal şirkete gelsin. Emir, derhal şirkete gel. Böyle bir kriz anında şirketinin başında olman gerekiyor.
Ne yapıyoruz efendim?
İşimize bakıyoruz. Öncelikli işimize.
Burası mı?
Evet efendim, buradalar.
O zaman biraz köşe kapmaca oynayalım.
Burası.
Siz ikiniz arkadan dolaşın. Siz ikiniz benimle gelin. Önce insan gibi kapıyı çalacağım.
Ne yapalım istersiniz efendim?
Kırın. Neredeler?
Çabuk, çabuk arayın, en ufak bir ipucu atlamayın.
İpucu istemiyorum. Kemal'i istiyorum, Nihan'ı istiyorum. Mümkünse ikisini birlikte istiyorum.
Adres burasıydı efendim.
Emir Bey, burada size ait bir şey var sanırım.
Çıkın. Sen de çık Tufan.
Emir Kozcuoğlu. Bir kısa veda için seni buralara kadar yordum, kusura bakma. Ama sen hareketi seversin diye düşündüm. Adrenalini seversin. Tehlikeyi seversin. Bu sevdalarının neye mal olacağını bir an bile durup düşünmezsin ama. Bugün hareketinde, adrenalinin de, tehlikenin de sonundasın. Çaresizliğin dibindesin. Çünkü Nihan'ı aldım senden. Nihan'a bir kere dokunacaksan beni 1000 defa öldür demek isterdim ama bundan sonra ikimiz de bulamayacaksın. Boşuna arama.
Ne zaman hareket ediyoruz Tufan Bey?
Bilmiyorum. Bekliyoruz.
Her neredeysen hemen şirkete geliyorsun Emir. Hemen!
Efendim,
Özledin mi beni?
neredesiniz siz?
Soruya soruyla karşılık vermek benim yöntemim Emir.
Belki de yöntemlerimiz bizi birbirimize çekiyordur Zeynep.
O zaman seni neden aradığımı da biliyor olmalısın.
Nerede olduğunuzu söylemek için hemen şimdi.
Olmadı. Sen olsan böyle mi yapardın?
Ben sürüm sürüm süründürürdüm ama nerede sende o akıl Zeynep?
Yapma Emir. Kalbimi kırıyorsun ama. Çocuklu bir kadına söylenecek şey değil bu. Hayır yani. Düşük falan yapsam vebali senin üstüne kalır.
Ne saçmalıyorsun sen?
Müjdemi isterim. Hamileyim.
Bana ne sizin aşkınızın meyvesinden? Neredesiniz Nihan, nerede?
Kalbimi kırıyorsun ama. Ben sana baba olacaksın diyorum. Sen hala tutturmuşsun Nihan nerede diye. Nihan'ın dönmesini bu kadar çok mu istiyorsun? Yani demiyor musun ne yapsam da bu kız bu çocuğu doğurmasa diye?
Benden olduğu ne malum? Mekik dokuduğun iki tane yatak odası var o evde, hatırlatırım.
Senden olmadığını da kimse bilemez daha. O yüzden bence sen yine de ayağını denk al derim.
Ne istiyorsun?
İkimizi de mutlu edecek bir şey. Senden olsa da olmasa da çocuğuma dokunmayacaksın.
Karşılığında ne alacağım, evlat sevgisi mi?
Yeterince çaba sarf edersen neden olmasın? Ama öncesinde Nihan'la abimin yerini söyleyeceğim sana.
Neredeler?
Evin birindeler. Eğer kabul edersen öğreneceğim yerini.
Kabul etmesem ne olacak? Ne zaman ve ne şekilde buradan ayrılacaklarını biliyorum. Hiçbir şey yapmasam uğurlamak için karşılarında beklerim. Sana ne ihtiyacım var?
Gemiyi diyorsun sen. Yalan. O eve de gittin değil mi? Nasıl ki o ev boş çıktı? Gemi olayı da yalan. Nihan'la abim orada olmayacaklar.
Kabul. Çocuğun sende kalabilir.
Ama bir şartım daha var, kocan teslim olmayacak.
Yoksa Nihan'ı elinde tutamazsın tabii, değil mi?
Ne yap ne et kanına gir. Ozan geri dönsün ama teslim olmasın. Karşılığında sana çocuğunla mutluluklar. İnşallah hayırlı evlat olur.
Allah'ım sana şükürler olsun. Şükürler olsun. Canım oğlum benim. Bak sen doğmadan annenin yüzünü güldürdün. Allah da senin yüzünü güldürsün inşallah. Ozan tamamdır. Az sonra düşer.
Efendim?
Emir, Ozan ben.
Ozan? Neredesin? Deliye döndük.
Emir Bey.
Tufan, adamlarını yataklarından kaldır, yeni bir adrese gidiyoruz.
Neresi efendim?
Onu da sen bulacaksın. Sana bir numara göndereceğim, yerlerini tespit et.
Bir numarayı tespit etmeni istiyorum. Çok acil. Yerini tespit ettik efendim.
Çekirge bir sıçrar, İkinci izin vermem Tufan. Hadi bunu Kemal Efendi'ye de gösterelim.
Kemal evden çıkmış efendim.
Adamları ara. Takip edin. Bu arada kulaklarınızı açın, beni iyi dinleyin. Hata yapmamanız gereken tek planı anlatıyorum.
Merhaba.
Hoş geldin abim.
Hoş bulduk. Şunlardan alabilir miyim?
Hangisinden abim?
Şu pembeler de güzel, beyazlar da.
Tamam. Ablam da çok şanslı vallahi.
Ben daha şanslıyım.
Tamam mıyız?
Tamam efendim.
Kapama. Bana lazımsın.
Kemal. Kemal!
Ne oldu, kocanı beklemiyor muydun karıcığım?
Emir.
Evet Emir. Kocan Emir. Beni aşk yuvanıza davet etmeyecek misin? Bu yaptığın adab-ı muaşerete uymuyor.
Git buradan Emir.
Gerçekten sıcacık bir yer.
Nasıl buldun bizi?
Hiç zorlanmadım demek isterdim ama bayağı aradım. Arayan belasını bulurmuş biliyorsun. Sen benim belam mısın Nihan?
Emir, git lütfen. Bırak beni artık.
Gören de zorla evli tutuyorum sanır. İstediğinde bana boşanma davası açabiliyorsun. Bence sen özgürlüklerinin farkında değilsin.
Emir.
İsmim dilinden düşmüyor, çok özlemişsin beni.
Seninle gelmeyeceğim. Zorlama beni.
Uzun yoldan geldim. Yorgunum. Karımı özledim. Önce iki lafın belini kıralım seninle.
Emir bırak beni. Ne olur bırak beni, ne olur. Bırak.
Önce konuşacağım, dinleyeceksin. Sonra birkaç bir şey göstereceğim, bakacaksın. Sonra hala git diyorsan gideceğim. Söz.
Kime ne zarar vereceksin?
Benim akıllı karım.
Zehir. Her şey yolunda mı?
Vallahi kardeşler uyuyordu ha. Asayiş Berkemal yani. Sen ne yaptın?
Ben de kasabaya indim, bir şeyler aldım. Eve dönüyorum.
Emir Bey arayana kadar takipteyiz.
Şimdi benimle biraz fotoğraf bakmanı isteyeceğim. Hüseyin Bey, çalışkan adam. Mutlu mesut işinde gücünde. Şimdilik. Fehmi Hanım, sıcakkanlı kadın. Her çalana kapıyı açıyor. Başına bir şey gelmedi henüz. Maşallah. Salih, kardeş gibi kardeş, Yaman balıkçı. Bugün de rastgele dedi. Çok şükür. Leyla, teyzelerin birincisi. Börtü böcekle hayat buluyor. Sen yardımcı olursan da bulmaya devam edecek tabii. Bir de bu var. Ufak tatlı köpük, ben en çok buna üzülüyorum.
Ne istiyorsun bu insanlardan?
Aşk olsun. Bunların içinde sana dokunan bir teyzem var. Ondan da birkaç ay öncesine kadar haberim bile yoktu. Niye bu kadar sarsıldın?
Canisin sen.
Hayır. İnsaflıyım. Hiçbirine bugüne kadar dokunmadım. Sen yardımcı olursan dokunmam da. Benimle gel Nihan. Bu saçmalığı bitirip benimle eve dönersen Kemal'in hiçbir yakınına zarar gelmez. Ama dönmezsen.
Allah'ım nasıl bir kabus bu?
Dikkat edersen en kıymetlini koleksiyona almadım. Kardeşini. Neden diye sormayacak mısın?
Ne yaptın Ozan'a?
Ben bir şey yapmadım. Ama kardeşin yaptı. Kendini kurtardı, beni aradı. Emir beni kurtar dedi. Bir kez daha takdir ettim kardeşini.
Sana inanmıyorum.
Haklısın, tam öyle söylemedi. Ama eve dönmek istediğini söyledi. Üstelik polise de teslim olmayacakmış. Bence çok gerçekçi. Ama inanmıyorsan kendin sorabilirsin.
Ozan böyle bir şey yapmaz.
Az konuş.
Zeynep, Emir arıyor.
E tamam işte açsana, ne duruyorsun?
Emir?
Emir değil Nihan.
Nihan? Ne işin var senin?
Emir burada Ozan. Senin eve dönmek istediğini söylüyor. Teslim olmayacağını söylüyor ama ben inanmadım. Sen Emir'i arayıp geri dönmek istiyorum mu dedin Ozan?
Evet.
Ozan böyle bir şeyi nasıl yaparsın?
Yapmam lazımdı Nihan. Başka çarem yoktu. Kendim için değildi. Nihan, yemin ederim kendim için değil. Çocuğum için Nihan.
Çocuğun mu?
Beni böyle bir adam olmaya sen mecbur bıraktın Nihan. Sen gitmek için savaştıkça ben kalman için daha çok savaşmak zorunda kaldım. İkiniz el birliğiyle beni zıvanadan çıkardınız sonunda. Seni durdurmak için elimde ne kadar koz varsa kullanmak zorundayım artık. Evet, maalesef daha kozum var. Sevgilin eve dönüyor. Şimdi soru şu. Dönsün mü? Dönemesin mi?
Emir yapma.
Ben bir şey yapmayacağım. Kemal Soydere için elimi kana bulayamam. Manzarayı görelim.
Emir lütfen. Lütfen Emir ne olur. Emir lütfen söyle yapmasınlar. Ne olur yapmasınlar. Ne olur, ne olur.
Sakin. Ben komut verene kadar acı yok. Sen eve dönersen komut da yok. Sana sordum Nihan. Sevdiğin için ne kadar ileri gidebilirsin dedim. Sana düşün demiştim. Bugün cevabını vermek ister misin? Sevdiğinin canı için kocanın evine döner misin Nihan?
Yapamam. Dönemem.
Sen bilirsin.
Yapma. Emir. Emir. Şu anda dönemem. Artık olmaz.
Sana ne zaman dönebilirsin diye sormadım Nihan. Döneceksen şimdi döneceksin. Dönecek misin? Yoksa dönmediğin her dakika için Kemal'in hayatındaki her canlının sırayla canını mı alayım? En sona da Kemal'i bırakırım. Bunu keyifle yaparım. Kararını ver.